Aman gerisi şu çaput. Alo. Ha.
Nasılsın?
Sen bırak onu da niye aradın onu de.
Seninle konuşmamız lazım.
Hiç de bile. Bizim seninle konuşacak bir mevzumuz yok.
Ya var diyorsan vardır. Hem de çok önemli. Öğleden sonra dükkana uğrayacağım, tamam?
Ee, tamam tamam. Ee, siz gelin e, hallederiz tabii.
Ne yapıyorsun baba?
Konu komşu arıyor. Ee, dükkana hayırlı olsun geleceklermiş de onun şeyini... Şey... Ha onları mı diyorsun? Aldıkları eşyaları geri göndermişler güya. Ama hepsi şu çabut. Takıları koymamış aç gözlü kadın.
Eşyalarıma dokunma baba.
Tamam yemedik. Al hepsi senin olsun. Aa, arabanın anahtarı buradaymış.
Baba!
E benim arabam var zaten. Ben seninkine mi kaldım?
Ya ne cibiliyetsiz adam. O kadar kabul etme dedim, bunları ortalık yerde mi bırakmış? Ver kızım şunları banyo kazanında yakayım. Ya kızım ver. Ya senin gözünün önünde olduğu müddetçe unutamayacaksın, ver.
Unutmak istemiyorum anne.
Allah'ım sen bu kızın aklına mukayyet ol.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.